Arkadaşlar merhaba herkese. Bugün önemli eğer formülleri var. Onları anlamanız biraz zor olabilir. O yüzden birkaç tane örnek yapıp anlatmaya çalışacağım. Önemli bir formüldür. Çok sık kullanılır. İlk örneğimiz şöyle olsun. Burada bir sayımız olsun. Bu sayıyı şöyle kıyaslayalım. Bu sayı 10'dan büyükse şuraya bu sayı 10'dan büyüktür. 10'dan küçükse de 10'dan küçüktür yazdıralım. Formüllerimiz her zamanki gibi eşittir eğer eşittir ile başlıyor. Parantez açtık. Bu sayımız büyük işaretini koyduk. 10. 10'dan büyükse noktalı virgül. Eğer 10'dan büyükse tırnak içinde sayı 10'dan büyük yazdıralım. Arkadaşlar sayının 10'dan büyük olduğu bir duruma rastladığı andan itibaren 10'dan büyük yazıp formülümüz sonlanıyor. Fakat sayı 10'dan büyük değilse noktalı virgülden sonra devam ediyor. Acaba burada ne var? Onu yazayım o zaman diyor. Sayı 10'dan küçük. Evet, tırnağı kapattık. Formülümüzü kapattık. Evet, formülümüzün genel yapısı bu. Sayımız 10'dan büyükse şunu yazıp bitiyor. 10'dan büyük değilse noktalı virgülden sonra ne yazıyor ona bakıyor. Evet, şuraya isterseniz 10'dan küçük bir sayı yazalım. Evet, 10'dan küçük yazıyor. 10'dan büyük bir sayı yazalım. 10'dan büyük yazıyor. Tabii bu formül burada kalmıyor. Çünkü bakın 10 dediğimizde de sayı 10'dan küçüktür yazıyor. Bu doğru bir şey değil. Biz sayı 10 eşitse de sayı 10'a eşit yazdıralım. Bunun için formülümüzü biraz karıştırmamız gerekecek. Dikkatli dinleyin şimdi. Eğer bu sayı büyük 10'sa 10'dan büyük, bakın 10'dan büyük bulduğu anda 10'dan büyük yazar ve iş biter. Eğer 10'dan büyük değilse 10'dan küçük mü diye kontrol ettirelim. Bir kontrol daha bakın iç içe eğer. Bu sayı küçük mü 10'dan? Evet, 10'dan büyük değilse nokta virgülden sonraki yere bakıyor. Orada da ne diyor? Sayı 10'dan küçük mü? O zaman tamam. 10'dan küçük olduğunu yakalarsa 10'dan küçük. Evet. 10'dan küçük bir değer bulursa da 10'dan küçük yazdıracak. Ne 10'dan büyük buldu ne de 10'dan küçük olduğunu tespit etti. O zaman bu nokta virgülden sonraki ifadeye bakacak. Biz buraya 10'a eşittir mi diye sormayalım bu sefer. Zaten 10'dan büyükse ve 10'dan büyük değil ve 10'dan küçük değilse 10'a eşittir. Evet. Bir tane, kaç tane yer varsa o kadar parantez ve kapatıyoruz. Burada gördüğünüz gibi iki tane yerimiz var. İki tane parantezimizi kapatarak Enter tuşuna basıyoruz. Evet, 10'a eşittir yazdı.
Ondan büyük olduğunda ondan büyük dedi. Ondan küçük olduğunda ondan küçük olduğunu hesapladım. Evet, formülümüzü biraz bir kez daha inceleyin. Zaten bu dosyayı içi formül yazılmış ya da yazılmamış şekilde de gönderebilirim. Siz çalışırsınız, kendiniz videoya bakarak yazarsınız. Evet. Başka bir uygulama, işi biraz daha karıştıracağız. Zor bir örnek olacak. Notlarımız var. Bu notların hangi aralıklarda olduğuna, mesela bu notlar 90 ile 100 aralığındaysa şuraya A yazacak. Otomatik yazacak bunu. Biz formülü, eğerle formülü, çok uzun bir formül yazacağız buraya. Ve bu not 80 ile 90 arasındaysa BA, işte 70 ile 80 arasındaysa BE gibi notlar alacak. Bunu dediğim gibi <clears throat> buraya bakarak hesaplayacağız. Eşittir eğer buradaki not, şuraya bakıyorum. Kendimce bir mantık kurayım. Evet, bence şöyle de kullanabiliriz bu arada. Büyük eşittir 90'dan büyükse bu not, bakıyoruz ne yazmalı? AA yazsın. Bakın 90'dan büyük bir değer bulursa A yazar ve bu iş biter. Yazacağım formülün bundan sonraki kısmıyla hiç ilgilenmez Excel. Değilse yeni bir şart. Hemen formülüme bakıyorum. Burada ne yazıyordu? Şu anda gözükmüyor ama 80'den büyükse değil mi? 80'den büyükse, evet, şuraya geldim. Burası formül çubuğu. Burayı da kullanabiliyoruz bu gibi durumlarda. O zaman ne yapalım? J2 büyük eşit 90'dan büyük değil ama 87 gibi bir not mesela. O zaman 80'den büyükse veya işte 87 gibi bir not bulursa B yazıp çıkacak. Bu iş bitecek ama bulamayabilir. Oradaki not 75 olabilir. O zaman diyorum buradaki not 70'ten büyük mü? Tabloma da bakıyorum tabii ki. 70 ve 80 arasındaysa zaten BB'ymiş. Olmayabilir. Belki de 68 gibi bir not. Tamam. O zaman bu şarta bak. Yani her aralıktaki sayı için bu şartı yakalamaya çalışacağız. Formülümüzü baştan doğru kurmamız lazım. Yoksa iş uzar. Evet, bakın formül uzuyor. 57 gibi bir notsa mesela bu sefer bu notumuz 50'den büyük mü dememiz lazım değil mi? Büyük eşit diyorum genellikle. 50 ve 50'den büyükse tırnak. Bakın hep tırnakları kapatıyorum. Noktalı virgül. Her ifadede noktalı virgül ayırıyorum. 50'den de büyük değil. Belki de 40'tan büyük bir not. 47 gibi bir not mesela. O zaman da DC versin. Evet, artık bunlardan hiçbirisinden büyük değil. 40'tan bile büyük değilse artık zaten olması gereken nedir? Düşük bir not. FF alsın.
Evet, buraya aslında her eğer kadar parantez kapatmak yerine bir kere bile kapatsanız formülünüzün genel yazılımında bir hata yoksa parantez hatalarını Excel giderebilir. Kendisi düzeltir. Unutmayın, aradaki noktalı virgüller, çift tırnaklar, parantezi nerede açıp kapayacağınızı bilmeniz önemli. Enter'a bastım. Bana bir şey söyledi ama parantezi kapattı zaten. Gördüğünüz gibi BA yazdı. Aşağı doğru sürükledim. Evet, bence formülüm doğru. Bakın 55 hangi aralıkta? Şu aralıkta ne yazmış? CC 45 DC. Evet, bunlar gerçekten önemli formül ama 3-4 defa bu tip uygulamalar yaparsanız, ben bu videoyu size göndereceğim, bu uygulamayı da göndereceğim. Kavrarsınız. Eğer önemli bir formüldür ve çok sık kullanılır arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.